Sizlerle birlikte tek blok serimiz olacak arkadaşlar. Girdim, gördüğünüz gibi bloğumu kırıyorum. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bugünkü videomda dediğim gibi tek blok serim olacak. Arkadaşlar direkt sandık çıktı. Arkadaşlar. Alacağım bilmem ne işte. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Arkadaşlar benim bunu kırmam gerek. Arkadaşlar envanterde kalma hilesini açtım. Kuzenlerim bugün bizim evde. Her gün bize biri oluyor. Ne güzel işte Ramazan ayında. Bereketli günler. İnşallah en kötü günümüz böyle olur. Amin. Diyoruz. Ve alanımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız maksimum bir like bile olur. Arkadaşlar iki saniye ben videoyu durdurmam gerek. Lavaboya gireceğim.
Ne oldu? Bıçak kime gelirse onu gidecek. Öldü. Kendini kıracakmış. Herkes şu bıçak bana gelmiş. Hayır.
Arkadaşlar evet şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle kırdık, kırdık, kırdık. Kır, kır, kır makarayı. Arkadaşlar çok zor olacak diye düşünüyorum. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın ve istediğiniz serileri bana yazın. Arkadaşlar bugün Sertaç abi yeni bir video paylaşmıştı. Onu izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi.
Bak şöyle uç ucuna kalmış.
Arkadaşlar şimdi kuziler sessiz olsak olur mu?
Abi sen uç ucuna kalmış bir şey patlamış.
Şu an video çekiyorum da.
Tamam. Abi sen uç ucuna kalmış bir şey patlamış.
Kuzi bak sinirimi bozma.
Bak abi sen kılıç uç ucuna kalmış.
Arkadaşlar kuzenlerim burada demiştim. Arkadaşlar ben yine bir video durdum. Kuzenimi dövüp geleceğim.
Wow.
Allah'ım ya. Deli ediyor beni.
Bak çocuk öldü. Oha patladı.
Arkadaşlar şimdi şöyle şöyle gelişiyoruz.
Ya nasıl vermiş?
Hop hop hop. Arkadaşlar bir gün kuzenlerimle de video çekeceğim. Söz veriyorum size.
Çocuk ele geçirmiş.
Arkadaşlarımla da video çekeceğim.
Bütün her
Hatta komik üçüzler, komiklik üçüzleri videomuzu izlemişsiniz.
şey falan da
Birazcık yani misafir geldi demiştim.
herkes şimdi.
Arkadaşlar videomuz çok güzel olacak diye düşünüyorum bu videomuz. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün çok güzel bir gün olacak inşallah. İftarımızı yaptık. O yüzden böyle bir video çekeyim diyorum.
Şimdi kardeşliğim olan ben. Bu onu eve gidecek ben söyle Neden benim anladı diye beni kovaladı.
Arkadaşlar çok mutluyum bugün arkadaşlar ya. Birazcık da üzgünümsü bir şey.
Neden benim anladı?
Çünkü arkadaşlar babam Hatay'a gitti.
Sonra bütün silahlarını almış.
Ay Hatay diyorum, Adana'ya gitti.
Yok sonra ben size bir tane daha bırakmışım.
Azıcık üzüldüm.
Büyük bak.
Arkadaşlar şimdi şöyle gördüğünüz gibi ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım? Hı? Şöyle koyalım arkadaşlar da ben neyle bir şey yapacaktım ya? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir hile kullandım.
Anahtarı alın. Anahtarı alın.
Arkadaşlar çok güzel olacak yani bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanala like atıp abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlara istediğiniz videoyu söyleyin. Biz sizin Sertaç abimizin bir sözü vardır. Siz siz olun. Size verilen emeğin karşılığını verin. Hani biz sizin için böyle emek veriyoruz. Sizi eğlendirmek istiyoruz şu zor günlerimizde. Ülkemizin şu günlerinde arkadaşlar. Sizi eğlendirmek istiyoruz. Siz de bunu karşılığını verin lütfen arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Canı gönülden. Arkadaşlar namazlarını kılanlar yorumlara gelsin. Ve tam gün oruç tutanlar da yorumlara gelsin. Hepinize teker teker kalp alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sürü şey çıkıyor.
Arkadaşlar bana hiç gelmedi. Bir kere geldi.
Arkadaşlar azıcık sandık mandık yapayım. Şöyle. Çok ses çıkarıyorlar. Sinirlerim bozuldu. Videomu yok ettiniz karşı. Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yorumları okuyacağım. Dediğim gibi çok ses çıkarıyorlar. Sinirlerim bozdular.
Geliyor gel.
Neyse arkadaşlar şöyle şöyle koyayım.
Geliyor gel.
Şöyle şöyle şöyle.
Bu şimdi. Bu son. Çık. Geliyor. Geliyor.
Arkadaşlar kırıyoruz şu an odamızı.
Senin son bir canı kalmış. Al sana ikinci verdim şu canı.
Arkadaşlar lütfen Sertaç abinin kanalına abone olun lütfen. Hatta arkadaşlar bir gün Sertaç abinin kanalıyla ilgili bir sürü video çekeceğim. Çok seviyorum kendisini. Size benden çok kendisini tavsiye ederim. Belki ben onun kadar güzel dini videolar çekemem ama o dünyadaki en güzel dini videolar çekebilir. Bakın arkadaşlar kesin ve katiyen söylüyorum. Benim babam ondan başka YouTuber izlememe izin vermiyor. Lütfen abone olun lütfen arkadaşlar.
Çarpı kapı geçince.
Bana abone olmasanız bile Sertaç abi abone olun. Ve o kadar reklam yaptık. Kendisi abone olsun, yorumlara yazın.
Arkadaşlar abone olmayın kesinlikle.
Arkadaşlar siz abimi dinlemeyin. Arkadaşlar kırıyoruz kırıyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Sol kapı derken.
Arkadaşlar bir dakika durun.
Yok oğlum sen öldün.
Hadi kapat hadi ya.
Arkadaşlar görüşürüz.